Geldin. Buradasın.
Ne pişmanlık, ne suçluluk, ne gurur, ne üzüntü. Hepsi hikaye. Bu hissettiğin şey var ya Eyşan. Buraya, benim yanıma getirecek hep seni.
Ağlama. Ağlama.
En güzel günlerimin üç melun adamı var. Biri sensin, biri o, biri ötekisi. Kanlı bıçaklı düşmanımdır ikisi. Sana gelince...
Çok özledim seni.
Bakarsın Tefon bu sabah Ezel'in gerçek yüzünü görürüz sonunda.
Anne affet beni.
Niye geldin? Öc almaya geldim. Bu adam mı? Bu adam. Seyma Hanım, eski az solistlerden. Pırlanta gibi bir insandır. Peki var mı bu pırlantanın bir adresi?
Ezel.
Ee, adamın adı Hasan Yener.
Bulmuşlar mı?
Bakalım Ezel hangi imkansızı başarmış? Şu Doktor Hakan Azizleri bir bulup soralım.
Benim Eyşan. Benim.
Eren silahımı almış, size geliyor.
Anne! Mert!